Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir havuz iti tanıtacağım. Bir oyun. Şöyle hazırlayayım. Bunlar şey, bizi görebilirler. Karşı takım bu kartları görebilirler ama seçtiğimiz kişiyi göremezler. O zaman hile sayılır. Ben kartlarımı öne dizdim. Şöyle şey yapalım. Şunu alayım. Şuradan ben bir tane seçeyim. Bu arada seçtim bir tane, ne geldiyse artık. Aa, bu geldi. Bunu şimdi bunun karşı takım görmeyecek. Bunu bilmeye çalışacak soru sorup. Ama şu soru yasak. Erkek erkek mi kadın mı? O, o zaten yarısı erkek yarısı kadın olduğu için yani onlar yasak o soru. Evet, biz oynayalım yavaş yavaş. İlk önce küçük turayla başlayın diyor. Ben tura yap, illa tura yapmanıza gerek yok. Küçükle de başlayabilirsiniz. Başlayayım. Böyle soru soruyorlar. Soru soruyor. Şimdi e, ben böyle böyle oynanıyor. Bir soru soruyorlar. Ama en sonunda bak çok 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 indi indi indi. Ben şimdi indiriyorum. Böyle indi indi. Aa, bir tane kaldı. Ama sen bir tane, aa, ben bir tane mesela bulamadın, hala daha çok kart var. Ama bir tanesini şüpheleniyorsun ve onu seçiyorsun. Yanlış çıkarsa kaybediyorsun. Ka- elin kazanan karşı taraf oluyor. Ama bilersen de sen kazanıyorsun. Burada da şeyler var. Mesela maçları gösteriyor. beşe kadar iniyor maç. Şöyle çekim yakından. Bakın. Netleştiremedi. Heh. Bir. İki, çok netleştirmiyor. Üç. Dört ve beş. O zaman daha anlatacak bir şey yok. Bu arada ben benimki de karem. Bay bay. Like atmayı unutmayın.